Evet değerli takipçilerimiz, sizlere güzel bir günle merhaba diyoruz. 55 yaş üstü emekli çiftimize sürpriz hediye. Altınbilge Saray'da Altınbilge Saray'ın lezzetli bilirseniz Altınbilge Saray'dan size eşinizle birlikte yemek ısmarlayacağız.
İnşallah.
Önce isim soy isim,
Hüseyin Korkmaz.
yaş kaçtı?
Yaş 63.
Evlisiniz değil mi Hüseyin abi?
Evliyim.
Tavşanın nesi meşhur? Meşhur olan tavşanın nesi var?
Tavşanın leblebisi göveci meşhurdur.
Tamam, bildiğiniz abi. Size eşinizle birlikte bir akşam yemeği Altınbilge Saray'dan size bir iki kişilik yemek kazandınız. Altın Bilge Saray.
Teşekkür ederiz.
Yerini biliyor musunuz efendim?
Biliyorum biliyorum altın.
Nerede mi?
Şu çevre yolunun üzerinde ben. Gidiyorum ben oraya ya.
Tamam.
Total karşısında, çevre yolunda, Total karşısında.
Hı tamam tamam.
Biliyorum biliyorum orayı, yerini biliyorum.
Oldu. Tebrik ederiz sizi abi.
Teşekkür ederim.
Ben sizin isminizi vereceğim. Oradan eşinizle birlikte yemek yiyebilirsiniz.
İnşallah.
İkramımız inşallah.
Yeah, my best friend lover when no money.